Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin üzerine konuşacağız. Öncesinde, video öncesinde bir intro oynadı. Çekiliş introsu. Muhakkak hepiniz bu çekilişe katılın. Bakın, yatırım yapın veya yapmayın demiyorum. Ee, tek kayıt şartı borsaya kayıt olmak ve kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmak. Tek yapacağınız işlem sadece en fazla sizin iki dakikanızı alır. Unutmayın, çekilişi de zaten canlı canlı hile hurda olmadan adaletli bir şekilde yapacağız. E, gerekli izinleri de alacağız. Zamanı gelince haberiniz olsun. Bitcoin şu anda yirmi bin beş yüz dolardan fiyatlanma görmekte. Yine bir yatay seyrine başladı. En son bu şekilde bir yatay seyir halindeyken otuz dört bin ile kırk altı bin arasında gidip geliyorken ki bakın kırılmadı burada. Daha sonra sert düşüş geldi. otuz dört binde tutunamadı. Daha sonra biraz daha yataya seyretti, vurdu. Şimdi tekrardan böyle yataya seyreder. E, dolar endeksinde de e, yükseliş devam ederse yine bir yatay vurabiliriz on beş bin dolarlara, haberiniz olsun. O yüzden Shiba Coin mesela e, bir yükseliş yaptı. Yani dip olarak yedi yüz kırk altı bandını aldık. O banttan itibaren yaklaşık yüzde elli yükseldi. En son ekleme yaptığım noktalarda bu düşüşteki olan potansiyelli noktaydı. O yüzden e, herhangi bir Bitcoin'de bir daha bir düşüş gelecekse şayet bence e, Shiba Coin almak için beklenebilir. Ben olsam beklerdim. Ekleme yapmak isteyen arkadaşlar varsa diye söylüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Ha, buradan da alınır ama yeniden bir yedi yüz kırk altıya düşme ihtimali var. O Bitcoin'de yataya seyrettiği andan itibaren e, Fed'in açıklamaları ve dolar endeksinin yükselişi devam ederse diye düşünüyor, e, diye söylüyorum. Ha, tam tersi olay olursa zaten ilk aşamada e, Shiba'nın gideceği nokta bin sekiz yüz bandı arkadaşlar. O da yaklaşık bu noktadan iki x yapmış oluyor. Yani ben son eklemelerimi bu noktalardan yapmıştım ama bizim potansiyelde buradan da aldığımız noktalar vardı. iki bin bandından da eklemeler yaptık. O yüzden sadece ortalamayı düşürdük yani. iki binden alıp bir de binden aldığımızı say-, sayarsak ortalamamız bizim tam bu noktalar oluyor. bin beş yüz noktaları. Yani ortalamanın da altındayız. Ve daha öncesindeki alımlar var. Yani şu anda Shiba'dan e, ciddi bir zararım var. Benim gibi bir sürü insan da zararı olduğunu düşünüyorum. Allah'tan o yükselişte almadık. Şimdi Satoshi Shibarium Blockchain projesiyle ilgili konuşmuş arkadaşlar. Sonrası e, neler olacak onun hakkında konuşmuş. Hemen bakalım. Shibarium jetonun fiyatını sürdürülebilir bir şekilde arttırabileceğinden S H I B için bir oyun değiştirici olabilir.
Shibarium piyasaya sürüldüğünde Shiba Inu'ya ne olacağı sorulduğunda Satoshi, elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Shibarium'dan sonra S H I B'in gücünü gerçekten göreceğiz demiş. Satoshi Kusama'ya göre Shiba Inu'nun gerçek gücü Shibarium'un ne zaman piyasaya sürüldüğünü dünyanın görmesi için serbest bırakılabilir. Bununla birlikte Satoshi, Shibarium için kesin bir çıkış tarihi açıklamadı ve çıkış tarihini gizli tuttu. Twitter'da yakında yayınladığını doğruladığı için Shibarium belgelerinin yayınlanabileceği bildiriliyor. Ayrıca Shibarium katman iki ağını oluşturan Unification firması geliştirmenin ikinci özel test ağında olduğunu doğruladı. Genel test ağı henüz yayınlanmadı. Unification'un Shibarium'daki çalışmalar hakkında daha fazla bilgi edinmek için buraya tıklayın yazıyor. Siz de bu siteyi e, bulabilirsiniz. Twitter'dan buldum ben de. Shibarium, Shiba Inu'nun ölçeklendirmesine nasıl yardımcı olabilir? Faydası neyi arkadaşlar? Ona bakalım. Ethereum blok zincirinin üzerine inşa edilmiş bir katman iki ağıdır. İşlemler için yüksek gaz ücretlerini düşürmeyi amaçlıyor. Raporlar gaz ücretlerinin düşük olabileceğini ve bazı işlemlerin sıfır A B D doları ile tamamlanabileceğini gösteriyor. Bu, S H I B için satın alma baskısını çekecek ve ticaret artımını arttıracaktır. Ek olarak ekibin Shibarium'da jetonları dolaşımdan kaldıracak yerleşik bir yakma mekanizması üzerinde çalıştığı bildiriliyor. Shibarium'un daha sonra jetonları yakmak için kullanılacak küçük bir işlem ücreti talep edebileceği bildiriliyor. Yani bunlar olacakmış dostlar. Tabi olduktan sonra konuşuruz ama projenin kurucusu bunlardan bahsetmiş. Şu anda da Shiba güzel duruyor. Yani şu anda altcoin'ler arasında en iyi olanlardan biri. Bu haftanın yıldızlarından biri. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.